Tamam bırakın onu. Ne? Beni duydun. Neler yapabileceğini biliyor musun? Öğrenmek için buradayım. Kelepçelerini çıkar. Tamam. Bu ne ya? Amigoluk seçmeleri mi? Hadi göster marifetini. Hiç ıskalamadığını duydum. Kanıtla. Hı -hı. Mermi yatağında bir tane var. Onunla ne yapacaksın? Hayır hey, içine. Hey, hey. Emredin yeter patron onu indiririm. Herkes sakin olsun. Rex söyle adamlarına geri çekilsin. Silahlarını bıraksınlar. Silahları bırakın. Bakalbay işte beni tam olarak bu endişelendiriyor. Yemekte ne var? Ames bu adam beni vurursa onu öldürmeni istiyorum. Bir de bilgisayarımın arama geçmişini temizle. Bak şimdi ateşleme pimi torpilenmiş değil mi? Şarjör sahte mermiyle dolu. Tetiği çekersem hiçbir şey olmaz. Kesinlikle haklısın. Neden adı çıkmış bir tetikçi dolu silah verelim ha? Hadi çek tetiği. Boşalt. Sakın boşaltayım deme. Bu kadını tanımıyorsun bile. Ben seni dokuz aydır tanıyorum. Hatırlıyor musun? Sana kurabiye getirdim. Gerçek kurabiye. <laughs> ne? Ne? Ups siz soytarılar kafayı yemişsiniz Evet, şimdi ne aldığınızı biliyorsunuz. Size fiyatımı söyleyeyim. Bir, buradan çıkmak istiyorum. İki, kızımın velayetini almak istiyorum. Hmm. Tamam mı? Annesi de gözetim altında ziyaret edebilir. Ama o bok böceği sevgilisi gelemez. Darnel gelemez. Darnel yok. Evet, yok. Hmm. Üç, kızımın eğitim masraflarını siz karşılayacaksınız. En iyi okullarda. Üniversiteye de gitmesini istiyorum. Mesela Harvard. Olmadı gey. Sarmaşık bilye. mi? Aha sarmaşık ha. bir bilye aynen. Hani şu kalbur üstü yerlerden. Ve eğer beceremez, notları düşmeye başlarsa siz beyazların bunu halletmesini hı hı. istiyorum. Hep yapıyorsunuz ya. Aa evet. Evet mi? Tamam. İşte fiyatım bu. Ama endişeliyim çünkü hiç not aldığınızı görmüyorum. <laughs> Hiçbir şey isteyecek konumda değilsin. Aa kusura bakma. Sana söylediğimi mi sandın? Hayır ayakçı. Patronuna söylüyorum.